Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine dedektörle altın arayacağız. Bir önceki videoda unutmuştum. Vanquish'un kalıntı modunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Kalıntı modunu aldığınız zaman derinlik artıyor ama otomatikman ayrım düşüyor. Şöyle bir şey. Bu bazen çivilere değerli atma olayı oluyor mesela Vanquish'ta. Şimdi zaten siz de göreceksiniz. Cihazımız açık. Kalıntı modunda.
Arayalım bakalım.
<laughs> Arayalım bakalım.
<laughs>
Bir dakika. Bir sinyal var ama. Bir dakika. Kırıyor. Demir bu. Devam. Bir tane de burada var. Dediğim gibi arkadaşlar, kalıntı modunda derinlik artıyor ama ayrım biraz düşüyormuş gibi geldi bana. Burada da var bir tane ama.
İstersen bakalım mı?
Bakalım mı? Bir dakika. Bak bakalım.
Oraya bak. Düştü mü?
<laughs> Düştü.
Düştü.
<laughs> Düşürmesek olmaz zaten.
<laughs> Aynen.
Her videoda bir şey düşüyor. Elinde.
Gözüm görmüyor arkadaş. Aha.
Ne?
Aha çivi.
Çivi çıktı arkadaşlar.
İlk değersizimizi gösterelim. <laughs>
Bunu poşete at.
Aynen. Koyalım poşete.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen cihazımızı alalım.
Kapatayım şurayı da.
Ya siftahı çiviyle açtıysak ayvayı yedik. <laughs> Burada bir şey yok.
Kurşun. Fişek bu.
Fişek mi düşmüş?
Fişek arkadaşlar.
Ben sese bak diyorum. <laughs>
<laughs> Ya büyük ihtimal bu da çivi. Bir görüyor bir görmüyor. Bak. Kırıyor. Çok yama ya. Hah. Bu da çivi büyük ihtimal.
Sesi kesti.
Bir ilk başta görüyor. İkinciye okuyor. Değil mi? İlkinde değerli görüyor mesela. İkinci salladığında değersiz olduğunu söylüyor. Burada da kesti.
Ne oldu be? <laughs>
<laughs> 2 dakikada yorulduk ya buraya çıkarken. Ah. Ah, bir tanesi ya. Değersiz. Şunu az düzelteyim. Ah, bir sinyal daha. Bak şimdi bir gördü. Gitti.
Şimdiki değersiz.
Değersiz.
Dediğim gibi arkadaşlar, kalıntı modunda bazen değerli ses çıkartabiliyor çivilere. Çünkü ayrım zayıflıyormuş gibi geldi bana. Bilmiyorum. Eğer benim düşüncem bu. Burada da var.
Çok temassız.
Kesik. Zaten Vankuş'ta şöyle bir şey var arkadaşlar. Değerli metalde rakam sabit oluyor. Çok oynamıyor. Nasıl diyeyim size? En fazla 3 rakam oynuyor. Ya bir başa bir sona atlamıyor değerli metalde. Taş var. Ne oldu, yoruldun mu? <laughs> Daha ne çıktık? Ah, bir dakika. Bak gördü. Gitti.
Bu iyi.
Bu sinyal güzel. Gibi gibi.
Rakam oynamıyor da. Bakalım.
Buna bakalım.
Aynen bakalım bunu.
Bak bakalım. Ne o?
Ben de anlamadım. Değişik. Neymiş bu? Temizleyebilirsem açacağım. Şöyle çubuk gibi bir şeyle temizleyebilirsek. Böyle değişik bir şey. Delikli. <laughs>
Şey mi bu, ne? Şey bu ya. Tıpa gibi bir şey.
Bir şeysin bir şeyi ama anlamadım. <laughs>
Demir arkadaşlar bu. Yani demir dedim.
Pirince benziyor.
Pirinç. Pirinç bir şey. Devam edelim.
Aynen.
Bunu at torbaya. Kapat burayı.
Kapatacağım.
Demir.
Evet.
Net sinyal bu. Rakam 9-8.
Elimde.
Elinde elinde.
<laughs> Parlak bir şey. Değil.
<laughs> Parlakmış.
<laughs>
Ama ne? Oo, o ne lan?
Ne bileyim ben. Ne bu?
Ayna mı? Ayna ötmez.
<laughs> Yok ya.
<laughs> Ayna ötmez. Ne bu ya?
Parlak bir şey de neyin nesi? <laughs>
Aman tanrım, kendimi görüyorum. <laughs>
Vur elime, çıkıyor mu bakalım. Aha, çıktı lan. <laughs>
Bu ne lan?
Allah Allah. Bir şey için kullanmış ama.
Şeye benziyor ama saat arkasına benziyor ama.
Yok ya.
Ama bu kadar büyük saat arkası olmaz.
Yok. Bu da kimin kullanacak? <laughs>
Böyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Ne olduğunu bilen varsa yazabilir.
Şey ya.
<laughs>
Değerli bir şey değil de.
Yok, değerli değil de neyin nesi.
Neyse. Devam edelim. Kapat orayı.
Kapatacağım.
Bas üstüne. Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Ne ki la bu?
<laughs>
<laughs> Ha, bir tane daha.
Kulak ettim. Aldım.
Kulluk ediyor. Başka bir şey yok. Bak. Değersiz işte. Okudu çünkü.
Ha. İlk başta okuyor sonradan.
İlk başta okuyor, sonra ne olduğuna karar veriyor. Şuradan geri dönelim. Hı. Bir dıt etti. Derin mi acaba? Kesiyor ya.
Yok yok, çok kötü. Ha. Ayrılırken net veriyor.
Bak bu ne daha?
Aynen. Güzel sinyal, bozmuyor.
Rakam. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Kalıntı modunda bulduğu değerli metallerde ses biraz daha uzun oluyor. Bak. Para mı? Bak bakayım.
Olabilir.
Paraysa güzel olur. Şu ana kadar para bulamadık değil mi biz?
Yok daha bulamadım. <laughs> Parlak bir olak bulduk. <laughs>
Harbiden biz bugün hiç para bulamadık.
Yok ya. <laughs> Keşke olsa. Aha, bir yerde yok da. Aha burada burada. Ne bu? Malça. <laughs>
<laughs> Şey, prensesin öküzünün zili.
Ne? Gazma bulmuşuk, görüyor musun? <laughs> Ha, sıyırtmışık.
Gazma mı vurmuşuz?
<laughs>
Şunu bir temizleyelim.
Çomağına dur, çomağına. <laughs>
<laughs>
Çomaksız olmaz bu işler.
Siz de kullanın. <laughs>
<laughs> İşinizi görür. Bir şey var lan burada. Ne bu? Az bak.
Ne, zil mi var?
Ne bileyim ben. Ne bu? Çıkartamadım ki.
Şey, fındık mı bitmiş içinde?
<laughs> Hiç belli olmaz. Sincapcağız da buraya gömmüş herhalde. Ne bulduysa. <laughs> Abi, bir şey ya. Ne bileyim ben.
Gereksiz.
<laughs> Çıkmıyor ya, bu kadar şey oldu.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar böyle bir öküz çavı.
Yani toprak içine işlemiş, çıkmıyor tam.
Kapat burayı. Devam edelim.
Bakalım mı?
Arkadaşlar burada da bir sinyal bulduk.
Bakalım ya, içimizde kalacak.
Biraz <laughs> biraz kırıyor sinyal ama ben merak ettim bunu.
<laughs>
Bakalım ya, demir de ötüyor aslında ama neyse bir bakalım ya, ben merak ettim bunu.
Derinde olduğu için neden?
Çıkmadı mı?
İçeride kalmış.
Şöyle gazmayla üstünden al.
Ha.
Yok, çıkmış mı?
Aha orada.
Şöyle gazmayla üstünden sıyır.
Öyle yapacağım.
Geride.
Bu değil.
Kayboldu. Çıkmış da küçük, küçük bir şey mi? Ne?
Küçük herhalde.
Elinde.
Yok. Küçük bir şey de geziyor.
Bak orada. Aldın elinde.
İnşallah elimdedir. Heh.
Ha şuraya dur.
Çivi mi? Yo, çivi de değil.
Demir parçası. Değişik bir demir parçası.
Demir bu ya.
Demir bir şeyler
Kurşun parçası.
Hani etrafından kırılan bir şey.
Al poşet at bunu da. Kapat burayı.
Tamam.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Sen kapat orayı, gel.
Tamam.
Tamam.
Sen devam et ben. <laughs>
<laughs> Bugün niye hiçbir şey çıkmadı ya? <laughs> Yatağın solundan mı kalktı? <laughs>
Evde arazide ne bulacağım ki? <laughs>
Ha, bir tane de burada var ama. Yok, demir bu da ya.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Eğer al metal yaparsanız dedektörü sürekli toprağa bir zemin sesi veriyor dedektör. Bakın. Ya ben böyle aramayı sevmediğim için genelde al metal kapalı oluyor bende. <clears throat> Bir tane de burada var ama. Ya burası çel çöp bir arazi ha. <laughs> Elimiz boş döneceğiz bugün. Ha, bir tane de burada var. Hemen yön değiştirelim.
Açayım.
Yani.
Yine de bakalım.
Demir de olabilir diyor.
Olmayabilir de diyor. <laughs>
<laughs> Bir bakalım buna. Bir dakika dur.
Evet. <laughs>
Çakmak lan o.
Çakmağımız oldu. Çalışıyor mu ki?
Bizim gibi garibana çalışan çakmak çıkmaz.
<laughs> Bak. Kim bilir hangi kim çakmaksız kaldı bahçede.
<laughs>
<laughs> Cigaret de içememiştir. <laughs> Kapatın şurayı. <laughs>
Adam kim bilir ne kadar aradı onu.
Hiç sorma. Nerede benim çakmağım? Nerede? <laughs>
Devam ediyoruz arkadaşlar. Adam akşama kadar burada çalıştıysa sigarasız ayvayı yemiştir.
Vallahi çakmak da yok demiştir. <laughs>
Değersiz.
Kampçılar gibi şey yapabilirim.
<laughs>
Yani, ne o?
Odunu <laughs> birbirine sürterek yakar.
İki odunu birbirine sürterek. <laughs>
Ya kamerayı sallamamaya çalışıyorum ama hani böyle zor yani.
İmkansız ya.
Vallahi zor. Buradan da dönelim yukarıya. Uy.
Dayanam gidiyor. <laughs>
<laughs>
Uçsuz bucaksız. <laughs>
Bugün hiçbir şey bulamadık mı biz ya?
Yok.
<laughs>
Bugün şansımız yok.
Bir tane burada var.
Yok gitti.
Gitti.
Var.
Hı. Dırt etti. Gitti.
Evet. Yönünü değiştirdin geldi.
Bu arada arkadaşlar mesela bir metal bulduğunuzda eğer böyle karışık ses veriyorsa yön değiştirin arkadaşlar. Bak ses değişti hemen. Bak bu tarafa dönüyor. Bak gidiyor.
Gidiyor. Bak burada gitti.
Ses gitti. Bir bu tarafa dönüyor. Bir görüyor, bir görmüyor. O yüzden bir araziyi gezerken arkadaşlar mesela alttan yukarı başladıysanız başka bir günde üstten aşağı gelin. Bu sizin avantajınızadır. Bak böyle görüyor. En net böyle görüyor ama. Bak bakalım neymiş. Şuraya bak. Nereye gitti? Ah.
Aha, içeride. Çıkmamış. Aha, şurada.
Aha, dur.
Dur, bir şey görünüyor. <laughs>
<laughs> Dur. Ne lan? Dur, ha, dur.
Ne bileyim.
<laughs>
Bak bakayım. Topaç olmuş neyse. Aha.
Oha. <laughs>
<laughs>
Saat çıktı lan.
Aha.
Oo. Saate bak lan.
Ne kadar güzel. <laughs>
<laughs>
Şuna bak.
Oğlum saat çıktı lan.
<laughs> Pas yapmış.
<laughs>
<laughs>
Lan bugün bir şey bulamadık diyorduk ha.
Aha, bulduk işte. <laughs>
Markası ne lan? Markası da yok oğlum bu saatin.
Allah. Enteresan. <laughs> Oo. Çok güzel ya. Şuna bak.
Arkadaşlar saat çıktı. Çalışıyor mu?
Yok canım, o kadar şeyden çıkarttık. <laughs> Çalışır mı? <laughs>
Markası yazıyor bak burada. Pahalı bir şey mi acaba? Hı?
İnşallah pahalıdır. <laughs>
Bunun bir markası.
Pek anlamam markasından.
2 dakika.
<laughs>
Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduralım biz burada. Şu saatin bir değerine bakalım.
Aynen. <laughs> Değerli mi bakalım?
<laughs> Şöyle koyayım şuraya. Arkadaşlar biz internette baktık şimdi. Bir bilgiye pek ulaşamadık marka konusunda. Ucuz bir saat de olabilir. Pahalı bir şey de olabilir.
<laughs> Yani.
<laughs> Pek bir bu markadan saat yok. Şöyle göstereyim size. Görünürse.
Çok değerli bir şey olsaydı illaki çıkardı karşımıza.
<laughs> Demek ki değerli değil.
<laughs> Yani.
Olsun. Yani çalışır mı bilmiyorum ama pil takarız.
<laughs> İnşallah bakarız.
<laughs>
Yaptırırız ya, olmasa <laughs> ben kullanırım. <laughs> Hatıra.
Sana saat aldım.
<laughs> Teşekkür ederim kocacığım.
<laughs> Topraktan aldım.
<laughs> Topraktan çıktı.
Arkadaşlar bu video bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı da unutmayın. Videoların devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın. Bay bay.